Bilimin aynasında iman, hayatın içinde tefekkür yolculuğuna hoş geldin. Hiç düşündünüz mü? Gökyüzündeki yıldızların ışığı geçmişten mi geliyor? Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz yıldızların ışığı aslında geçmişten gelen bir yolcudur. Bir an durup düşünelim. O ışıklar bize hangi zamanda yola çıktı? Fizik açısından baktığımızda ışık saniyede üç yüz bin kilometre hızla yol alır. Bu öyle muazzam bir hızdır ki ışık bir saniyede dünyanın etrafında yedi kez dönebilir. Ama yıldızlar o kadar uzaktır ki bize ulaşan ışık bazen binlerce, bazen de milyonlarca yıl öncesinden çıkmış olur. Yani biz gökyüzüne baktığımızda belki çoktan sönmüş, yok olmuş bir yıldızın ışığını seyrediyoruz. Gökyüzü adeta geçmişin bir arşivi gibidir. Kur'an-ı Kerim'de Mülk Suresi beşinci ayette mealen Cenab-ı Hak buyurur. Gerçek şu ki biz göğü kandillerle süsledik. Demek ki yıldızlar sadece uzak cisimler değil, aynı zamanda gökyüzüne asılmış ilahi birer lamba, birer süs, bir tefekkür vesilesidir. O yıldızlar bize hem geçmişten haber verir hem de bugün de Allah'ın kudretini hatırlatır. Risale-i Nur külliyatından da yıldızların Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellilerini gösteren aynalar, birer lamba, süs ve nur, ilahi hikmet kelimeleri olduğu anlaşılır. Yani yıldızların ışığı yalnızca geçmişten gelen bir enerji değildir. Onların parıltısı kalbimize iman ve tefekkür ışığı da taşır. Bir yıldız bilimsel açıdan dev bir enerji kaynağıdır. Bir yıldızın ışığı binlerce, milyonlarca yıl öteden gelir. Aynı zamanda Allah'ın sonsuz kudretini ve hikmetini gösterir. Demek ki yıldızların ışığı bize hem geçmişten haber veriyor hem de sonsuz kudret sahibinin varlığını hatırlatıyor. Her yıldız gökyüzünden kalbimize uzanan bir mesajdır. Ben sönüp gitsem de beni yaratanın nuru sonsuzdur der. Göğe baktığında gördüğün yıldız sadece uzak bir ateş topu değil, sonsuz kudretin bir tecellisi, bir ilahi imzadır. Evet, burada birlikte düşüneceğiz, beraber hissedeceğiz. Unutma, tefekkürle yaşamak dua gibidir. Gönlü açar, kalbi derinleştirir.